Resim çekeceksen onları çağır.
Yok.
Akdeniz.
Şey, video çekiyorum.
Video mu çekeceğim?
Evin içerisine içmesin ya.
Hiç Müslüman, hiç Müslüman var mı buraya?
Kadın bir defa rahatsız olur. Çok rahatsız olur.
Dün mesela kahvaltı yapmışlar, dün mü evvelsi gün mü kahvaltı yapmışlar, hemen tık yak.
Bir ya o sigara, onun sigara dokunuyor, ona, ona sigara dokunursa zaten.
Kapalı kaldı Kur'an çarpsın.
Evde ya evde sigara çok kötü ya.
Şimdi yoldalar değil mi?
Ben de yaptık o şeyi ama aptallık ya.
Şeyler, Asumanlar.
Ya akşam sonra yapmış tuttuk uzun amına koyayım evin.
Çıkmadılar mı? Ne? Ne yaptınız? Zaten görünen e, odur ki e, yaklaşık üç aydır süren bu e, süreçte bir e, yol yapımı için bile işte köylülerin kullandığı derenin kapanması, üstünün e, taşlarla kapanması, e, suların sağlıklı bir şekilde e, alınamaması ki e, buradaki derede e, nin suyu kullanılıyor. İnsanların hem içme hem de kullanım suları olarak e, kullanılmaması buradaki direnişin son derece haklı ve meşru olduğunun en basit göstergelerinden sayabiliriz. Çalışmanın başladığı ilk aşamalarda e, o alana, çalışma yapılan alana girebiliyorduk ve o alandaki ağaçların e, kepçelerle hiçbir kural, e, kayıt olmadan dereye at, atılması, e, elde edilen işte paşanın veya e, toprağın e, dereye dökülmesinden buradaki çalışmanın bir planlama dahilinde e, e, sürdürülmediğini açıkça gördük. Bu da ileride taş ocağı yapıldığında oluşabilecek çok daha büyük e, e, çevresel felaketlerin asıl e, aslında öncüsü gibiydi. E, köylülerin e, çalıştıkları, kendi çalıştıkları veya çocuklarının çalıştığı yerlerde e, e, çalışamayacakları, taş ocağına destek verdikleri takdirde hükümetin ve devletin aleyhine çalışıyormuş şeklinde gösterilmesi, gösterilmeye çalışılması açıkçası E, bu da insanları etkiledi ve korkuttu ve süreçten geri düş, düşmelerini sağladı. Oysa ki şunu çok iyi biliyoruz ki bu bölgede yapılacak taş ocağı, bu bölgede yapılacak taş ocağı e, insanların e, doğanın etkilenmesinin yanı sıra e, e, taş ocakları e, e, çerçevesinde oluşacak tozun e, arıcılığı ve e, çay bahçelerini etkileyeceğinden dolayı e, bu da e, geçim kaynaklarını engelleyerek onların e, burada yaşam olanaklarını ortadan kaldıracaktır. Coğrafi olarak çok dik bir bölge ve e, bölgeni, bölgede e, hepsi hemen hemen kayalık ve on santimle atıyorum otuz santim arasında bir toprak kalınlığıyla örtülüdür. Şimdi siz bölgede yaptığınız kazı çalışmalarıyla çok ciddi bir heyelanı tetiklemiş oluyorsunuz. Bu heyelan da e, yağmur sularıyla beraber toprakta yaratacağı doygunlukta alttaki kayadan eğer önünde bir engel yoksa aşağıya doğru akacaktır. Önümüzdeki dönemlerde burada çok ciddi iş kazalarının olması kaçınılmazdır. Aldıkları önlemler de hiçbir şekilde e, mevcut e, kazaları önlemeye yönelik değildir. E, çünkü yüzde yetmiş ve üzerinde bir eğimin olduğu bölgede eğer siz aşağıdan şeyleri alırsanız, toprağı alırsanız yağmurlarla birlikte o şey toprak aşağı doğru akacak ve ciddi felaketlere yol açacaktır. Bu da aslında taş ocağının burada yapılmaması için ayrı bir gerekçe. Çünkü burada çalışanı da, onu koruyanı da, çevre halk da, bunların hepsi bir bütündür. Bunların bunların saçının teline bile bir zarar gelmemesi gerekiyor. Bunun bunu da bu projeyi buraya e, oturtanlar ve bizleri ikna etmeye çalışanların çok iyi bilmeleri gerekir. Yarın oluşabilecek bu tip kazalardan, kazaların sorumluları da kendileridir. Açıkçası bu tamamen plansız bir yapılaşmanın hayata geçirilmesi. Amaç oradan taşı almaksa her ne koşul olursa olsun bu taşı almaya çalışıp bunun doğa, bunun yaratacağı sorunları veya bu taşı almakla ortaya çıkabilecek riskleri hesaplamamaktan, sadece kar hırsına odaklanmaktan ileri gelen bir Durumdur diye e, düşünüyorum. Sadece oraya odaklanmış durumdalar. Burada insan hayatının, burada diğer canlıların, binlerce canlının hayatını açıkçası kale almamak, e, buna dikkat etmemek gibi bir anlayıştan ileri gelen bir durum.
İşkence Dere'de yapılacak taş ocağı Gürdere köyünün tamamen bal üretimini yok edecek. Şu anda yani bugüne kadar İşkence Dere'den e, bu son zamanlarda sekiz ile on ton arasında bal alınıyor. Daha öncesini söylersek ben çocukluğumda e, dayım burada tam taş ocağının içerisinde evi var. E, o zaman on üç on üç yaşlarındaydım. Yaşlılarımız o zaman seksen yetmiş yaşındaki yaşlılarımız şöyle diyorlardı. İşkence Dere'den kestane balı almayan petekçiyim demesin. Yani İşkence Dere'nin kestane balı dünyada meşhur bir bal. İlaç sanayisinde kullanılacak bir bal. Şu anda bu bal tamamen yok olacak. İşin başka bir boyutu, e, buradan kovdukları hayvanları, yani e, sayısı milyonlarca hayvanı, ayıları şu anda zaten köyde saldırmışlar. Bütün her akşam mutlaka yaklaşık on beş gündür her akşam bir arkadaşım petekliğine çıkıyor, iki tane üç tane peteği altına atarak yiyor. Bu vadiden kovulan hayvanlar bunlar. Bugüne kadar böyle bir şey hiç olmadı. Nasıl şey yaptılar, ikna ettiler. Burada peteğe olan arkadaşlara şöyle dediler. Biz size iki sene kaç kilo bal alıyorsan petek başı adam diyelim on tane peteği var, kimisinin yirmi tane var, otuz tane peteği olan var, elli tane olan var. Kaç kilo bal alıyorsan bir petek kaç kilo bal verir, yirmi kilo ortalama. E, o balın parasını vereceğiz. E, iki sene o balın parasını vereceğiz. Bal alırsanız da o bal da sizin diyerek bu insanları bu şekilde ikna ettiler. Halbuki e, dünya var olduğu müddetçe bu bal bir daha olmayacak. Bal, bal, bal durumu bu, bu şekilde. Çayda da e, organik çay üretiyoruz. Bizim orada yaptığımız organik çay e, ne, şey olarak e, değer olarak normal çay, çayın iki katı fiyatındadır. Aynı şeyi o balda yaptıkları gibi çayda da aynı şeyi köylülerimize orada çay olanlara aynı şeyi sundular. Siz iki sene biz kaç ton çay kesiyorsanız o çayı parasını vereceğiz. Aslında sadece ne vereceğiz diyorlar. Yani verilen bir şey de yok. Vereceğiz, vereceğiz diyerek işte bakanıdır, müsteşarıdır, genel müdürüdür, genel müdür yardımcısıdır. Tek tek, birebir, ev ev dolaşarak bu insanları ikna etti.